Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shadow Fight iki serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet ama farklılık olarak arkadaşlar bu videoda ee, oyunun müziğini değil de kendi arkama, arkaya koyduğum müzikleri deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bir farklılık olsun diye arkadaşlar böyle yaptım. Zaten bu videoda arkadaşlar yüksek ihtimal böyle turnuvalara falan gireceğiz arkadaşlar. Yani son mücadeledeki turnuvaya gireceğiz arkadaşlar. Ee, bakalım neler olacak. Ee, biliyorsunuz ki biz en sonki videolarda bayağı bir şeyler yapmıştık arkadaşlar. Ee, yani en son Şaga'nın en sonki bölümlerde Şaga'nı yenmiştik. Şaga'nın ardından işte e, ben video dışında bunun turnuva bölümlerini de bitirdim. İşte burada bunları falan oynamıştık. Titan'ın da sığınak turnuvası, fabrikada hayatta kalma falan oynamıştık. Bayağı bir şeyler yapmıştık. Ee, şimdi arkadaşlar sizlerle beraber oynayacağız. Oyunumuzu oynayacağız. Şimdi arkadaşlar ben e, yine her zaman gibi şu silahımı alacağım. Ve bakalım neler olacak. Bu videoda işte dediğim gibi müzikler olacak arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Harbiden e, iyi olacak diye düşünüyorum. E, fabrikada hayatta kalmayı ben bir tane de oynayacağım. Neden diye soracak olsanız çünkü o zamanlarda o, o zaman yani en sonki videoda altmış birinci bölümde ben e, bu arada bu altmış ikinci bölüm Shadow Fight ikinin ya harbiden altmış bölümü geçtik yani şaka gibi. E, arkadaşlar e, en sonki videoda tam iyi oynayamamıştık. E, o da iyi olacak. Hop hop kanka gittin ya valla. Ben bunu alttan sana gönderdim mi? Yemedim mi? Tamam. Tamam ben de sana böyle pat dedi işte. Böyle e, dire, ne lan ne lan bu? Ne lan? Lan bacağımızın şurasını unuttum Allah'ım yarabbim. Dizimle lan dizimle lan. Bunu da unuttum, helal olsun abi. Abi şu arkadaşlar bu bayağı efsane bir şey. Bakalım arkadaşlar Shadow Fight ikide uyarsa bu arada her zaman kullanırım. Çünkü Shadow Fight ikiden bazı müzikler var. İnanılmaz yani müzikleri güzel de hayvan gibi geldiği için rahatsız edebiliyor. Ee, bilmiyorum bakarız. Olabilir yani tabii hani böyle e, müziklerini duymadığımız bölümlerini yapmam ama e, hani genel olarak yapabilirim. Bilmiyorum şu an siz buraları müzikte dinliyorsunuz zaten. Abi çok güzel. Hadi bakalım gel buraya. Gel buraya. Yarın da korku oyunu videosu gelecek. E, umarım korku oyunu videosu gelir. Korku oyunu videosu umarım gelir derken yani saçma bir cümle oldu farkındayım evet. Yani umarım çekebilirim yani. Hani bir aksilik çıkmaz. Aksilik de benim korku şeyimden dolayı gerçi. Orası da öyle, orası da ayrı bir konu ama. Ya çekerim herhalde ya. O kadar da korkunç değildir bence yani. Bir tane korku oyunu bulduydum ama. Şok yaptık bu arada adama karşı. Bu arada arkadaşlar harbiden güçlüler ya. Tamam. Abi ışın bitirdi seni. Abi kaçmayı başardın mı? Yapma ya. Gözünün yağını yiyeyim ya. Abi vurduk çok güzel. Abi tamam. Tamam arkadaşlar. Hop.
Hop. Hop. Abi işte bu arkadaşlar. Yağmacı. Üçü mü? Yağmacı üçüncü müydü? Dördüncü yağmacı mıydı? Üçüncüymüş arkadaşlar. Bunu da başarılı bir şekilde gençlik. Oo, bu, bu yağmacı biraz sıkıntılı. Hadi bakalım gel buraya. Buraya gel. Lanet olası. Gel buraya. Allah belanı versin. Allah belanı. Hayvan gibi vuruyorum. İnsafsız köpek. Abi vurma. Ah çok güzel. Ee, ışını iptal edemiyormuş yalnız bize vurunca. Normalde iptal eder dedim ama. Hop. Ulan kesemedik bir türlü ya. Ve arkadaşlar dördüncü yağmacıyı bitirdik. En azından beşinci altıncıya kadar gelsek. İyi arkadaşlar, beşinciye geldik zaten. Arkadaşlar bunlar yalnız nasıl tipler böyle astronot ene böyle normal insan değil zaten bunlar. Yani böyle oha bir koydu zaten. İnsan dışı varlıklar, bayağı garip yaratıklar var yani. Bu video böyle on on iki dakikalık, on üç dakikalık bir video olur yani. Çok da uzun bir video olmaz. Ee, aynen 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 aynen. Evet şimdi arkadaşlar ee, ne yapalım? Sığınak, Titan, lanet olsun. Ee, Titan ile kapışmak diyor. Abi Titan'la kapışamıyoruz. O yüzden arkadaşlar ben yine sığınak turnuvasından bir devam edeyim. En azından bir dört, üç, dört, bir dört beş round falan oynayalım. Ve videomuzu onun ardından hemen bitireceğiz zaten. Hazard. Hadi bakalım gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bunlar yalnız hep kolay kolay diye gidiyor vallahi arkadaşlar. Bir de level atlayacağız. Bunları biz var ya içinden geçeceğiz gibi geliyor. Yani hepsi kolay arkadaşlar ya. Hepsi kolay. Hepsi kolay lokma. Kolaysınız oğlum, kolaysınız. Diyeceğim ama bayağı havalı tipler var. Yani şunun tipine bakın mesela ya. Şöyle headshot çakacaktım. Yani küçücük canla bana şimdi hasar verecek bu yani. Aa veremedi lan. İyi, en azından korumamız işe yaradı yani. Evet arkadaşlar round ikideyiz. Round iki. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bugünkü attığım videoları da izlemeyi izleyebilirsiniz. üç tane video attım. Sierra yedinin yeni videosuna, e, Clash Royale'in yeni videosuna, bir de arkadaşlar inceleme videosu attım. Böyle böyle araba imha derbi, imha edici, imha edici bir şeydi. E, oyun ismi. Arkadaşlar arabalarla savaştığımız, böyle arabalar birbirine çarp, çarptığı, patlattığı, yok ettiği bir oyundu kendisi, biliyorsunuz zaten izlediyseniz. Baya güzel bir oyun, o oyunu A P K'sını çekeceğim zaten. Ulan kaçtı ya. Bak bak. Bu taktik yapıyor. Senin taktiğini valla yerim ki ben. Ulan yerden baltaları gö- balta tarzı bir şey gönderiyoruz. Adam bir şey yapamıyor ki abi. Allah'ım yapamıyor abi. Bak yemin ederim bu çok O P bir şey bak. Demedi demeyin abi. İnanılmaz güçlü ya. Titan savunma olmaz. Titan savunma olmayan hiçbir yeri fethetmedi. Her seferinde onu durdurmak için bir şampiyon ortaya çıkar. Ama her şampiyon başarısız oldu ve bunun ardından başka bir dünya onun kaderini takip etti. Bunu kendi gözlerimle gördüm. Evet arkadaşlar yalnız e, dokuzuncu sekizinci etaptayız gerçi. bir, iki, üç, dört aynen. yedinci etapı bitirdikten sonra yalnız bir şey dediler bize. E, Titan'la falan ilgili şeyler dediler. Yalnız level atlıyoruz. Arkadaşlar devam edelim. Normal zorluktayız. Aquaris geldi yine.
Allah, bunlar neymiş arkadaşlar ya. Bunlar inanılmaz şeyler. Vallahi inanılmaz şeyler abi. Gel bakalım kankam benim. Oy abi sen kendi ölümünü hazırladın ki o hamle yaparak. Sen bittin abi, sen bittin, dur dur. Bitti bitti. Bak bak hamlelere bak. Oğlum o hamleler işe yaramaz. Sadece seni toptan kurtarır derken o an ben de orada eğildim ya, gereksiz. Neyse ben bu adamı her türlü aldım abi. Kadın da aldı. Kadın. Deniz kızı mı oğlum? Bu deniz kızına benziyor. Bir insana benziyor birazcık. Yani genel olarak insana da benziyor. Yani bu nasıl bir şey lan? Tamam abi. Bak bak artist hareketlere bak bak bak. Ya oğlum Aquaris senin artistin kime ya? Harbiden yani senin böyle artist artist hareketlerin vardı yani. Arkadaşlar level atlayacağız. Level atladığımızda da yeni özelliklerimizi e, kuşanırız ve bir tane daha iki tane daha maç atarız. Tamam. Allah yavaş. Tamam. Okey. Zaten arkadaşlar bu videoyla bir de diğer video, belki ondan sonraki video, yani iki üç video arkadaşlar şu an, şu an gelecek Shadow Fight e, videoları şu an iki üç video iki Shadow Fight iki videoları e, turnuvada kasılma maçı olacak, yani turnuvada kasılma videoları olacak çünkü çünkü e, turnuvada kasılmaktan başka çaremiz yok Titan'la dövüşmek için. Gel oğlum gel. Ya oğlum. Yok ettim ki seni. Yani iki üç video arkadaşlar şu anlık gelecek iki iki üç, yani bununla beraber iki üç Shadow Fight iki videosu sadece bu turnuva oynama videosu olacak. Ekstra bir şey olmazsa bilmiyorum, belki o ekstra şeyler olur. Ama e, başka yapacak bir şeyimiz olmadığı için fena değil, yeni seviye ulaştığımız. Oo, ulaşmışız bile lan. Arkadaşlar ya oğlum bir git lan. Arkadaşlar hemen şuradan ödülümüzü alalım. Daha doğrusu hareketimizin yönlendiril yönlendirilememe. Menzili saldırıdan sonra saldırını yüzde otuz arttırmak için yüzde otuz şans. Menzil saldırıdan sonra saldırının yüzde otuz. İyiymiş abi. Kendisi normal saldırımızı da arttırıyor. İyiymiş. Arkadaşlar yeni e, özelliklerimizi açalım. Mesela şöyle bir şey gelmiş. Yağmacı. Baltanın ismi yaz ya. Hatta balta da değil. Değişik çapa balta tarzı bir şey. E, ismi yağmacı arkadaşlar. Direkt yağmacı yani. Şunu bir tılsımlayacağım. Hoşuma gitti ha. Oo güzel geldi. Bir de arkadaşlar şunu alacağım. Bu neymiş bakalım. Bunu da deneriz. Oraklar. Bunu da alacağım. Ee, zırhımız gelmiş. Şunu alayım direkt. Direkt şunu. Bunu da alayım. Hadi alaşım zırhı da. Valla şu daha havalı. Hem büyüsü de var. O av maskesi al abi. Hasar döndürücü özelliği varmış. Bunu da ee, şöyle. Şöyle şöyle yaptık mı? Abi çöp fırını diyor. Bu silah bildiğin abi. Ana, oha artık silahlara geçtik lan. Arkadaşlar artık silahlara geçtik. Vallahi sıkıntılı işler. Vallahi bir dakika. Bak bak.
Arkadaşlar artık ateş ediyoruz lan. Bildiğiniz ateş ediyoruz ha. Abi inanılmaz. Şu şunu aradan çıkarayım ya. Şu değişime git. Lan oğlum mal mı hareketler yapma lan. Nereye gittim ben? Silahın dökülüyor. Tamam ya, boş yapma. Silahın e, kuşanmadığım için öyle şeyler diyebiliyor. Arkadaşlar bunu deneyelim. Bir de bundan sonrakini deneyelim. Ve sonra bir tane daha maç yaparız gerekirse. Ondan sonra videomuzu zaten bitiririz. Yırtıcı kuş. Abi bu silah neymiş? Allah belanı vermeye. Tamam. Abi insan gibi vurmuyorsun ki. Abi ben bu silahlara alışık değilim yalnız ya. Bunlar ağır silah olduğu için yapamıyorum abi ya. Şöyle bir tane dipçiyle vurduk ve öldü arkadaşlar. Dipçiyi de zaten bir yani silahın dipçiyi de zaten hani böyle e, sapı daha doğrusu bir kılıç kadar bir kocaman bir cephane yani. Kocaman bir şey silah yani. Kendisi kocaman zaten. Abi ya. Bak o hamleyi yapma. O hamle O P bir hamle biliyorum yani. Bayağı değişik bir hamle zaten. Oha! Abi! Oğlum ateş ediyoruz lan. Çok güzel, bir dakika. Abi bir dakika. Lan ne oldu? Salak salak hareketler yapma işte. Vuracağım seni bir tane ya. Oha! Abi efsaneymiş bu. İnanılmaz. Dur kaç. Ya oğlum mal mısın öyle hareketler yapıyorsun ya. Abi çok güzel. O, oğlum adam yaklaşamıyor ki bana. Abi inanılmazmış. Gerçekten çok güzelmiş. Arkadaşlar son olarak şu şeyi de oynayacağım. Ee, verdiği yeni silahı da oynayacağım. Diğer orağı da oynayacağım. Orak gel bakayım kankam. O kritik vuruş şeyi var. Arkadaşlar yalnız artık olay Shadow Fight'tan falan çıktı yani. Gerçi artık olay Shadow Fight'tan falan çıktı. Abi adamlara bildiğiniz lazerle ateş ediyoruz yani. Silahla ateş ediyoruz. Bu nasıl bir şey lan? Aa aynı silahlar. Silahlarımız aynı galiba. Aynen aynı. Aynı silahlar. Oğlum bu nasıl silah ateş lan? Abi bir dakika. Uy, uy adama tek attık oğlum, adama tek attık lan. Arkadaşlar şimdi bir de e, diğer hamlelerine bakalım. Bu silah nasıl bir şeymiş lan? Bir dakika. Uy oğlum bu adam oğlum öldürür lan bu silah. Adamda da aynı silah var gerçi ama. Adam da aynı silah olmasına rağmen hiçbir şey yapamıyor adam yani. Bunu iyi bu yeni silahları arkadaşlar anladığım kadarıyla bu yeni e, açtığımız silahları iyi oynayan kazanıyor abi. İyi oynayan kazanıyor. Yoksa diğer türlü kazanamıyorsunuz hiçbir şekilde. Abi çünkü adamlar fena ya valla.
Bunlar nasıl karakterler zaten, tipine bak şunun. Hop bitti. Oğlum Titan'a var ya, geleceğim ve Titan'ın ağzını burnunu kıracağım, tamam mı? Titan'ın içinden geçeceğim. Neyse arkadaşlar videomuzu o zaman burada bitirelim. Güzel bir videoydu. Gayet ben e, eğlen, e, eğlendim yani. Hatta hadi son enerjimizle de oynayalım yani, böyle konuştum ama Hazard'ı denelim. Gayet güzel bir videoydu. Hani abi bayağı bir şey yaptık. Yine e, bu turnuva müsabakalarında da ilerledik. Yani yarısına hemen hemen geldik. Hemen hemen geldik. Ben video dışında oynamam. Yine sizlerle oynayacağım. Hiç video dışında oynamaya gerek yok yani. İlk kez sizlerle birlikte oynayacağız sadece. Oğlum bunlar nasıl hamleler lan? Nasıl hamleler oğlum bunlar? Dur dur. Hop. Bitti. Abi bitti adam. Arkadaş adam bitti. Tamam vursun, bana vursun. Hop şuradan. Lan lazerle, lazerden kaçamazsın oğlum. Oğlum tam yer çekim. Lan ne ağır çekimmiş, yer çekim diyorum ya. Salak salak konuşuyorum. Ne ağır çekimmiş abi. Tamam arkadaşlar bunu da yenelim, ondan sonra videomuzu o zaman bitiririz. Tamam on üç buçuk dakika olmuş bu arada video. Yani yine e, on iki on üç dakikalık dedik. Yani daha doğrusu on, on bir, on iki dedik. on üç buçuk hatta on dördüncü dakikaya geldik. Abi lazerle yok et. Tamam. Abi gözüme şu an çok kötü bir şey kaçtı. Bir dakika. Ve arkadaşlar bunu da bitirdik ve gayet güzel bir şekilde bölümümüzü tamamladık. Tamam abi geç geç. Ya abi hatanı düzeltmeye çalış falan diyor da boş yapıyorsun da abi interneti açtığın gibi de sıkıntı oluyor. Yani yeni sürüm diyor, şey diyor. Neyse arkadaşlar videomuzu bitirelim. Bu videomuz arkadaşlar artık lazerli silahlara geçtik arkadaşlar. İnanılmaz şeyler oldu. kırk beşinci level'a geçtik ve artık herhalde yedi level sonra, yani tam yedi yedi level sonra Titan'ın kapışmaya herhalde hak kazanacağız. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.